Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz Merdan abiyle video çek serisinin ilk bölümüne karşınızdayım. Merdan hoş geldin.
Hoş buldum abi, merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Merdan'la vs atacağız. İki maç yapacağız. İki maçın karşılığında bakalım. Ceza falan yok çünkü Merdan Dream League Soccer'da çok iyi değil. Ama arkadaşlar isterseniz biz bu videoyu çektikten sonra buna çok güzel bir like gelirse, 1000 like gelirse Merdan'la bu sefer Brawl Stars'ta. Ondan sonra ise arkadaşlar kendisiyle PUBG Mobile'de Arena'da <laughs> vs atacağız. Merdan PUBG'de çok iyi arkadaşlar. Fatih oldu. Onunla ilgili video gelecek kanalında arkadaşlar. O yüzden Merdan sessiz alsan onu. O yüzden arkadaşlar beklemede kalın. Like'ları yapıştırın. Onun da kanalını benim aboneliklerim kısmında görebilirsiniz. Daha fazla kısma gireceğiz. Ben çok güçlü bir kadroyla çıkmayacağım. Merdan oyunu oluşturdum. 80-60 sürüp orada ben çıkacağım.
Aynen 80-60 şeklinde.
Tamam. Not 9'dayız. Arkadaşlar kadroya baktığınız zaman kadroya geçmiyorsun. Ben kadroyu okuyacağım. Keşke ismini oradan Dream FC değil de Merdan Ayaz yapsaydım. Neyse problem değil. Kadroları okuyacağım sizlere arkadaşlar. Bakalım Merdan ne yapacak, ben ne yapacağım. Güzel bir mücadele olmasını bekliyorum. İki maç yapacağız. Abubakar, Falcao, Messi, Gezal, Mesut Özil, Samatta. Evet, böyle bir kadroyla çıktım. Yedileni falan. Merdan'ın kadrosunda Ronaldo'su var, Cavani'si var. Busquets'i yanlış oynatıyorsun. Busquets'le Mane'nin yerini değiş. Busquets Mane'nin yerini değiş. Şimdi maç başında değiştir hemen onu. Busquets'le Mane'nin yerini değiştirebilirsin. Tamam, bu sistem daha güzel. Busquets'i şuraya alıyorsun. Şurada Savic. Tamam, bu sistem çok çok daha güzel gibi. Aynen öyle. Evet, maça bakalım. Damgamızı vurabilecek miyiz? Merdan fena oynamıyor arkadaşlar. Gene de bakacağız. DeAndre Yedlin'in var. Tabii Merdan'a göre çok çok daha iyiyim arkadaşlar. Merdan'ın da iyi oynadığı oyunlar var ama Brawl Stars'ı çok güzel oynuyor. 20.000 kupadan fazla kupası var. Aynı zamanda şeyi çok güzel oynuyor. PUBG Mobile'ı arkadaşlar, o da yakında eğer işler biraz daha güzel olursa kendisine bir iPad almayı düşünüyor. Tablet. Şimdi Falcao ile Merdan kasma mı var? Radamel Falcao ile ilk gol mü geliyor? Falcao. Oyunda bir drop falan da var. Geçmiş olsun canım. 1-0 Radamel Falcao. Kardeşime karşı çok erken bir gol. De niye kasma var anlamadım ki. Sen de mi o Wi-Fi'den giriyorsun?
Aynen.
Çok da sıkıntı yaratmaması lazım ama. İki maç yapacağız Merdan. DeAndre Yedlin yetişir mi? İçerisi bomboş. Bomboş, o kadar gecikmene gerek yoktu.
Ben vurmuşum ama
Vurmamışsın demek ki. Şimdi Abubakar 2 mi geliyor? Vincent Abubakar. Tabii benim taktiklerim çok. Ona şimdi bir fake, hiç Merdan'ın görmediği şeyler bunlar. Raşit Gezal. Evet. Kedinin fareyle oynadığı şekilde oynuyoruz. 2-0 tabii arkadaşlar. Merdan'ın tecrübesi yok. Merdan ne demek istiyorsun bu konuda?
uzun zamandır oynamıyorum. Hesabım baya baya düşük. Telefon da kasıyor tabii. Bana çok.
<laughs> Bahaneler çok.
Ama arkadaşlar gerçekten Merdan'ın da iyi oynadığı oyunlar var. Özellikle dediğim gibi. Ooo, kaleciyle baş başa mı?
They're appealing. He goes for goal.
Milankovic switch.
It's back with the goalkeeper.
Niye C'ye bastın ki?
Önden öne doğru gelmiyor yani.
Ya öne doğru geldim, ben seni zaten orada trollemeye çalışıyorum.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Mesut. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe gene kaybetti.
Defender in possession.
Gerçekten Fenerler adına üzgünüm. Rachid Ghezzal, Falcao çok güzel pas. Abubakar. Merdan'a bir sürpriz daha yapayım mı?
Passed well.
Mesut. Şöyle bir sürpriz şut atacaktım ama olmadı.
Picked up by Busquets.
Şimdi Cavani kaleciyle baş başa. Cavani çık. Çık. Muslera.
Ronaldo, and it's in.
Arkadaşlar çok eksik yakaladık ve skor 2-1'e geldi.
And he's found the back of the net.
Cristiano Ronaldo'nun attığı golle.
What a great goal.
Biraz hatalı oynadım. Orada Thiago Silva'yı kaçırmamam lazımdı. Onun.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Ama arkadaşlar gerçekten Merdan bana göre gerçekten kebap yiyormuşum gibi bir rakip. Gerçekten çok kolay bir rakip.
Out.
Ama Merdan bayağıdır oynamıyor. Harbiden bayağıdır oynamıyor. Yani Dream League Soccer bayağıdır oynamadığı için normal.
Has got it now.
Fakat ona rağmen kadrosu çok iyi.
Saçmalık, ben <laughs> oyuncu bana değmez yani.
<laughs> Arkadaşlar bir tekrarını izleyelim. Gerçekten şansı da yok. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Merdan. Üzgünüm ama bunu kaçırmam mümkün değil yani. Boş kale sen olsan sen de atarsın. Sana çantada kekliksin dedim zaten.
3-1 now.
Ve bir keklik avına hepiniz hoş geldiniz. 3-1.
Sends it long.
Kaleci çık, Muslera çık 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 çık. 3-1. İlk yarı 3-1 bitti.
Oh, easy decision here. It's a goal kick. We're only going to have 1 minute of stoppage time to come.
Luis Morales. Bunun rövanşı da olacak arkadaşlar ama Merdan'la çok güzel içerikler gelecek gerçekten. Sadece bu oyun değil.
So there's a half-time whistle.
Aynı zamanda Brawl Stars, PES Mobile, pardon PUBG Mobile ve arkadaşlar Dream League'de görmediğiniz challenge'lar gelecek.
A great display of football between these two teams. Let's hope the half-time period doesn't slow things down. So we're ready to go again for another 45 minutes.
Daha önce yapılmamış challenge'lar yapacağız Merdan'la. Hem izlenmemiz artacak. Yalnız kasmasa çok iyi ya. Uzaktan bir gol de atar mıyız Merdan'a?
And this really takes the pressure off the defence.
Hata yaparsın. Hata yap. Uf, kelini.
Here's Barkley.
Topu defansında çok tutma Merdan. Çünkü gol yersin. Bak şimdi sana neler yapacağım. Of, Messi'nin çalımı olmadı.
Oh, that was nice. The defender could be in trouble here.
Pas atacağın zaman şey yapmıyorsun. Nasıl desem sana, çok ayağında topu tutma. Muslera yanlış yere uzaklaştırdı gibi ya.
One has gone out of play.
Arkadaşlar neden kaçıyor anlamadım. De Bruyne Mesut Özil değişikliğini yapacağım.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Oo, çok kötü yere gönderdi. Bomboş Ronaldo. Yani
İki sefer de orta açıyorum olmadı ya.
Good distribution.
işte Merdan bu oyunda internette biraz kastığı için neden kasıyor bilmiyorum gerçekten.
The team swap possession again.
İlk kez böyle bir şey.
Savage. Oh, he did really well there.
Çok iyi çıkardım ve golü yedin. %99 golü yedin.
He slid for the ball, but missed, and he stayed onside.
Abubakar. DeAndre Yedlin.
Chance here, and he hits it. And this is a world-class finish.
DeAndre Yedlin. Çok güzel bir gol attık.
Here's a replay of that great goal.
Luka Modric, Samatta değişikliği. Yedlin'e bakar mısın?
Çok sert vurmuş. 4-1. İlk maçı 4-1 kazandık gibi arkadaşlar. Daha fazlasını atabilirsem atacağım tabii ki de.
Becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Çünkü o da PUBG Mobile'de bana <laughs> kill bile aldırmayabilir.
Yet another goal from this brilliant player.
Abubakar.
Confident pass.
Çok güzel. Radamel Falcao. El Tigre.
They're appealing, but he's onside.
El Tigre Messi.
Fancies his chances from here.
Tekniği gördün.
Courtois has got it now.
Topuyla vurdu. Merdan'ı var ya arkadaşlar gerçekten olmadık şeylere sokuyor.
The defender regains possession.
Stefan de Vrij.
And now they're going to try and break.
Silva. Şimdi Cavani bomboş.
Well cut out.
Meri çık çık çık.
Oh, he's onside here.
Çık.
He must score.
Ya vurmadı ya.
Muslera collects.
<laughs> Saçmalık da interneti düşüneceksin.
Saçmalık ya.
Merdan o kadar erken çıkıyorum ben.
Here's Falcao.
Yapma. Ross Barkley.
This team really are controlling the game.
Top bende. Rachid Ghezzal. Abi internette bir problem var.
He steps up to steal the ball.
Kasmıyor normalde ama şansa işte.
Headed on.
Merdan'la video çektik ya.
At the striker's feet.
Bak ne yapacağım sana şimdi. Hop. Troll. Bir troll daha. Bir troll daha.
Now De Bruyne.
Kevin De Bruyne geçmedi.
Ah, defending. What a great challenge.
Serbest vuruş. İki oyuncuyu birden düşürdü.
Board has gone up, and we're going to have 3 minutes of stoppage time.
Artı 3. Rövanşta oynayacağız Merdan'la.
Niye
Let's see how this
Rachid Ghezzal
ara futbolcu değiştirdin ya?
sub changes things.
otomatik değiştiriyor ya. Merdan orta sahadan yer misin? Top bana gelse var ya orta sahadan atacağım da sana.
The defender regains possession, and now they're going to try and break. And we're entering stoppage time now.
Abu Bakar müthiş bir pas. Messi'ye.
Here's Barkley.
Olmadı. İlk maç 4-1. Oo. Ben bırakmıştım oysa ki Silva top çok rahat bende.
Now this could be costly.
Arkadaşlar ne oluyor?
Perfectly executed.
<laughs> İnternetim var ya.
That clearance will lift the
O gol atardım ha.
Harbiden sorma ya. 4-1 atardım da işte internet. İlk maç bitti arkadaşlar.
real captain's performance today.
İkinci maça hemen geçeceğiz. Kadroları kuralım arkadaşlar hemen.
Exactly what the manager.
Ya bu sefer kimleri oynatmadım bir bakayım. Geldik buraya. Bir saniye kadromu çok kısa bir ayarlayayım Merdan. Çok saniyeler alacak. Yo, oynatabileceğim oyuncular belli zaten ya. Aynı kadroyla devam ki. Nereye gidiyoruz? Daha fazla yerel oyuncu. Oyun oluşturdum. 80-60 Merdan'ı bekliyorum. Bakalım gelecek mi?
Bir dakika.
3602 coins 1042 arkadaşlar bu arada elmasla ilgili top açılımı gelirse deneyeceğiz ama bakalım. Umarım gelir. 895 kariyer maçı ya. 653 de oradan 1500 sende. 1500 maçtan fazla atmışız. Ben tekrardan yerel çoklu oyuncu oluşturuyorum Merdan. Oyun oluştur dedim. 80-60. Halen kadrosuna <laughs> bakıyor da çok bir şey değişmez Merdan. Sana full siyah kadromu versen de bir şey değişmez yani. Herkesin bir <laughs> oyunun şeyi var yani. Daha fazla giriyorsun. Her oyunun sefiri, her oyunun kralı belli. Girdin mi?
Hadi bekliyorum seni. Evet, güzel bir maç oldu. İlk maçı 4-1 kazandık. Tabi arkadaşlar Merdan'la dediğim gibi farklı oyunlarda challenge videoları geliyor. Gelmedin mi ya? Tamam, gayet güzel. Oo, bu sefer full bir kadroyla geldi.
Welcome to the match, and some quality players on here today, so sit tight and enjoy the game.
Ama dediğim gibi Merdan'a ben çok şans tanımıyorum ya. Mümkün değil abi ya. Gerçekten mümkün değil.
The home team has gone with a strong lineup here, and the away team have gone with this formation.
Merdan online tecrübesi de çok az. 37.000 online maç yapmış. Yani puan toplamış.
So we're off. Which way will this game go?
Ben ise Merdan'ın yaklaşık 15-20 katı. Abubakar.
Silva.
Topu ayağında öyle çok defansta çok bekletme. Beklettiğin zaman kaleciyle baş başa kalma ihtimalim artıyor benim. Falcao nasıl vuramadı? Ya abi şu internete bakar mısın?
Courtois has got it now.
İlk kez var ya, yemin ederim sıkıntı yaşıyoruz ya. Sen niye oraya gönderdin birader?
And that's a throw-in. The sun is out, and the football is reflecting that.
Bak defans arkası bomboş Abubakar. Abubakar bomboş. Oradan kimse kafayı vurur.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Yetişemedi. Novak vallahi senin suçun değil.
Keeper sends it long. Headed on.
Kasma be abim.
Perfectly executed.
El Tigre alır.
Not a good decision there. Not a good challenge.
Kırmızı penaltı. Kırmızı. Net kırmızı. Net kırmızı.
The refs sent him off. It's a red
Şimdi net kırmızı
Daha yeni
card.
olduğu için
oyuncu şey almıştım. <laughs>
serbest vuruşçuyu kaleci yapayım da sana bir free kick atayım. Şimdi Muslera. Muslera! <laughs> 90'dan çıkardı.
Certainly made the goalkeeper work. He's unlucky not to score. Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Çok güzel bir free kickti.
And that's into the box.
Falcao. Gol gene gelmedi. Filip Novak.
Abubakar.
Abu Bakar.
Long range goalkeeper's ball.
Olmadı.
Well taken. He chooses to throw this one out. And it's Ronaldo.
Samata.
And the team swap possession again.
Lan ne oluyor? Mesut çok güzel.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Abu Bakar. Falcao kaçırdık. Çok güzel kaçırdık. Messi. Messi.
It's Messi!
Ya Allah belasını versin ya.
And that is a fantastic goal.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Gene <laughs> Merdan hataları baş göstermeye başladı.
The replay will give us a closer look.
Skor 1-0. Kırmızı da yemiş arkadaşlar.
That goal has changed the shape of the game.
Merdan işi gerçekten çok zor.
Let's see what happens now.
Arkadaşlar aslında Merdan'a çok gol atmak da istemiyorum.
Chiellini has the ball.
Çünkü adam bize bu sefer PUBG Mobile'de kill bırakmaz.
They've Ronaldo.
Oo. Kötü orta açtı Merdan ha.
Çok fazla kalsın.
Muslera collects.
Oyun biraz kasıyor ya. Normalde hiç kasmaz da biliyor musun? Takipçilerine de belki dikkat etmiştir. İlk kez bu kadar kasıyor.
Here's Mane. And this really takes the pressure off the defence.
Lan ne oluyor?
Great chance here. Oh, it's a penalty.
Bomboş. Penaltı ne alaka?
Ne güzel. Kırmızı kart ver.
La kırmızı kart verdi.
Complaint, a straight red.
Thiago Silva inanılır gibi değil. Yemin ederim bilerek yapmadım ben bunu.
What will he do here?
Şimdi top tutacağım ama izle.
Power or pace?
The goalkeeper.
Ya bir git ya.
<laughs>
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Penaltıyı <laughs> çok güzel.
Let's take another look.
Yemin ederim çok güzel. Her şey yolunda. Kırmızı kart yemiş olabilirsin. Ben de yemiş olabilirim ama penaltıyı kurtardım.
In towards the penalty spot.
Mesut Muslera.
Ronaldo, the keeper.
Adamsın lan sen.
Confident pass.
Gezal. Çok güzel Abubakar. Çok kötü yere gönderdik. Penaltıyı da kurtardık arkadaşlar. Vallahi tahmin ettim Merdan'ın oraya atacağını.
Across the line, it's out of play.
Ya bak hele.
Filip Novak, şimdi ikinci gol geldi. İkinci gol gelir.
The assistant's kept his flag down.
Çek. La. Kale bomboş.
He's on Aboubakar.
Abubakar.
This is Courtois with a save.
Messi.
He's
Ya bana ne
2-1.
scored a brace.
vallahi ya.
2-0 pardon. Gol atamamış Merdan. <laughs> Penaltı atamazsa atar Merdan adama işte.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
2-0.
It's 2-0.
Messi. <laughs> Yetiş yetiş.
That one has gone out of play.
3 mü geliyor? 3 mü geliyor? Çok uzun göndereceğiz taç atışını.
And we're into stoppage time now.
Thiago Silva.
Back towards the centre.
Savic.
Intercepted.
Meri.
It's half time and a chance for the managers to do their work.
İlk yarı 2-0. Çok rahat bir oyun oynuyoruz. Yemin ederim var ya. Yalnız penaltıyı nasıl kaçırdı gerçekten hayret ediyorum. Dedim kalecinin üzerine atar, gene de atlayayım dedim, şansımı deneyeyim.
Players are ready. Let's get going for the second half. Here's Mane.
Mane.
Well cut out.
Novak. Samatta.
He's headed the ball forward.
Abubakar.
They've won it back.
Çok güzel. Gelmedi.
That's good link-up play.
Şimdi Samatta. Falcao ya niye gelmiyor top anlamadım.
Here's Ronaldo.
Şimdi Ronaldo.
They've won the ball back again.
Gezal. Topu tutabilecek miyiz?
Good ball.
Çok güzel bir fake. Abubakar. La Abubakar ne yapıyorsun sen?
Well cut out. Here's Mane.
Şimdi Merih. Merih bomboş.
Just the keeper to beat. Well taken goal.
Muslera 2-1.
And this is a world-class finish.
2-1. Yalnız Merdan iyi gülen
Well, let's take another look at that.
<laughs> İyi güzel.
<laughs> ne derler?
And it's 2-1.
Çok gülen çok ağlarmış.
The game really needed that goal. And the team swap possession again. Oh, he did really well there.
Of gelmedi be.
Milinkovic-Savic.
Savic. Firmino ne oluyor? Yedlin. DeAndre Yedlin.
So looking to the assist. Ronaldo!
DeAndre Yedlin nasıl kaçırdın pozisyonu?
Chance. Very lucky not to score.
Önün bomboştan niye gitmedin?
A chance to have a better look here.
Sen kaleci çıkardı dedim bu metre.
Yanlış oynadım ha, bak bak yanlışlıkla oraya bastım yemin ederim ya.
The keeper hits the goal kick long.
Tut topa bakar.
Headed on.
Meri Merdan ne pozisyon kaçırdım be.
That's good link-up play.
Şimdi Gökhan abi sana 3'ü atsın da aklın başına gelsin. Yetiş Falcao yetiş. Messi'ye. Messi. Yapma be Messi. De Bruyne özür değişikliği yapacağız mecbur. Courtois.
Thrown out by the keeper.
Falcao.
And it's Ronaldo.
Merih. Yedlin.
And he stayed dangerous tackle there.
Yedlin.
Bir kırmızı da gelmez mi?
Kırmızı kart DeAndre Yedlin'e.
Oh, it's a straight red. He's off.
Ya bırak bana gol atayım.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ayıp sana ya.
<laughs> Birader ne yapayım? Yani burada rezil mi olalım şimdi? Ronaldo ile kullanacak. Ben geriye doğru koşturayım oyuncumu da. De nereye vuracak?
They've got the lead, but to keep it.
Merih topu çizgiden çıkardık Novak. Abubakar.
Oh, that's a foul.
Faul.
Ben gol attım.
<laughs> Sen faul yapmışsın.
Ya ayıptır ya, git ya.
<laughs> Arkadaşlar şu an gerçekten çok eğleniyorum ve güzel bir maç oluyor.
Not going easy on the opposition today.
Falcao şimdi Abubakar'la uzaktan bir şut.
They're hungry for more.
Hadi Falcao. Bu ben 3'ü atayım da sen aklın başına gelsin lan.
Did well to win the ball back.
Lan.
Oh, well timed.
Savic, Firmino. Çok güzel. Hadi git be Ross Barkley.
Well intercepted.
Son dakika. Samatta. <laughs>
Entering injury time. Now, this could be costly, and the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time.
Ya nereye gönderiyorsun birader? Son dakika, son şansın. Yetiş.
It's Ronaldo!
Evet.
To try harder to get past him.
İkinci maçı da kazandık. Merdancığım geçmiş olsun. Ne demek istiyorsun?
Bilmiyorum, haksızlık. <laughs> Hakem bir şey yaptı.
<laughs> Neyin haksızlığı ya? Arkadaşlar gerçekten yorumlarda belirtin.
Oh, fantastic effort from him.
Oyunda haksızlık var mıydı?
Well deserved.
İki kırmızı kart yedim ama Merdan gelsin yenmeyi başardı.
Man of the match.
Merdan da 8 şutu varmış. Güzel bir maç oldu Merdancığım. Ellerine sağlık.
Sen abim.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sen görüşürüz.
Kendinize çok çok iyi bakın.